Resim terimlerimiz semantik yanlışlıkları. İki boyutlu sanat atölyesi örneğin. İngilizcesi bunun two dimensional art work'tür. Bize ise iki boyutlu sanat atölyesi olarak çevrilmiştir ki tüm akademik kurumlar, kuruluşlar bunu böyle kullanmaktadır. Semantik demek o dilin ruh ve bilincine aykırı ya da uyumlu yapısallık demektir. Peki bu semantik yapı uygunluğu var mıdır bu kalıpta? Artwork ve atölye isim terimleri burada yanlış. Artwork resim eseri, sanat eseri demektir. Art, resim, görsellik veya görsel anlamındadır. Yine art, sanat karşılığı olarak da sanayi, sınai gibi zanaat, bunlarla karıştırılarak birbirlerinin yerine kullanılmış, gelenekten birebir Avrupa dilinden art'a karşı sanat kullanılmıştır. Ama orada da eş anlamlıdır. Avrupa'da da. Art hem resmi içerir, yani picture, yani visual, hem de sanat. Sanat kategoridir. Resim, picture ise özeldir. Bireyseldir. Genel değildir. Aynı azizlik atölye isim teriminde de söz konusudur. Atölye semantik yapısal karşılığıyla ameliyathane demektir. İşlik, Türkçeleştirilmiş veya Türkçe kullanım önceliği olan dış Türk topluluklarında da böyle kullanılır. Ve ocak da bu şekilde kullanılmaktadır. Resim visual arts yani picture manasında artık modern resimde Modern çağda, özellikle günümüzde çağdaş sanatlarda ve resimde yerini almış bir isim terimidir. Tüm plastik görsellere bu meyanda iki boyutlu da denmektedir. İki boyutlu, üç boyutlu gibi ayrımlar yapılmaktadır ki bunun esası görsel sanatlar diye bir yeni felsefenin doğuşu ile yapılmış bir şeydir. İşin doğrusu burada dikkat çekmek istediğimiz şey isim terimlerinin karşılığı felsefi olarak, mantık bilimi olarak, bilişsel olarak yerli yerinde ya da buna yakın bir durumda olmasını arzu etmektir. Bu gerçekleşmediği takdirde ise sonuç algılamada, idrak etmede doğuracağı zarar, zihinsel bir zarar olacaktır. İki boyutlu sanat atölyesi ya da üç boyutlu sanat atölyesi isim terimlerinin yerine iki boyutlu görsel sanatlar, örneğin two-dimensional artwork için iki boyutlu görsel sanatlar veya iki boyutlu görsel işler demek daha doğru olurdu. Bu bir model gibi bir şey oldu. Eğer örnekleri, efendime söyleyeyim, diğer isim terimleri açıklayacak olsak ki bunun yanı sıra olgular da var. Teoriler var. Bir sürü semantikten öte yapısal bozukluğa dikkat çekmek istedik. Bunun bir şekilde telafisi için çok evvelden tasarladığımız bir şey vardı. Terim Kodeksinin, resim sanatı terminoloji kodeksinin yeniden anlamlı bir şekilde yapılandırılması, kurulması gerekmektedir. Zaten bu maksatla da bu söyleyişi gerçekleştirdik.